Evet, diğer haberimizle devam edelim efendim. elli dokuz yaşında hayatını kaybeden arkadaşımız oyuncu Billur Kalkavan dün son yolculuğuna uğurlandı. on üç yıllık hayat arkadaşı Buğra gözyaşlarını tutamadı ve Billur Kalkavan'la ilgili hiç bilinmeyen bir gerçeği açıkladı. İzleyelim.
Ee, hani sen benim yarımdın diye ilişkinde. Yani bizim öyle bir ilişkimiz oldu ki biz bir gün bile kavga etmedik diyebilirim. Yani tabii ki gündelik tartışmalardan bahsetmiyorum. Bir gün bile kalbimiz kırılmadı birbirimize. Yani o benim yarım değildi, o bendim. Hayatımda onun çok büyük bir boşluğu olacak.
Açıl açıl. Bak Doğukan, niye dinlemiyorsun beni ya? Gerçekten çok üzgünüz. Bu hastalık sürecinde konuşma fırsatı da buldum. En son birkaç hafta önce telefonda konuşmuştuk. İyiydi, gayet de güzel gidiyordu tedavisi ama e, en son aldığımız haber gerçekten hepimizi çok çok derinden üzdü.
Bir insan hasta yatağında hala ve hala sokaktaki arkadaşları için, sokak canları için en kötü zamanda bile paylaşım yapıyorsa bu Billur'un nasıl bir insan olduğunu gösterir. Ben e, buraya onun iyi bir insan olduğunu bir kere daha söylemek için, ifa etmek için geldim. Billur çok iyi bir insandı. Benim çok iyi bir dostumdu. Mekanı cennet olsun.
En son yazın konuşmuştum ben kendisiyle. Çok da iyiydi.
Sağlık durumu da iyiye gidiyor diye biliyorduk hatta biz de ama.
Evet, sesi falan da çok iyiydi. Hatta o böyle hani arayana o moral veriyordu neredeyse.
Hepimizin başı sağ olsun. Çok özel, pırıl pırıl yürekli, çok cesur bir kadındı. Çok dobra bir kadındı.
İyi bir insan ve Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Maddi, manevi, insani, İslami, ahirete taalluk eden hak ve hukuklarınızı, var ise kul haklarınızı helal ediniz. Hatun kişi niyetine. Allahu Ekber.
Son bir buçuk haftadır aslında enfeksiyon çok ağırlaştığı için bilinci pek yerinde değildi. Yani fakat şunu arkada insanlarla paylaşmak istiyorum. Ee, kanser sürecinin başlangıcında biz çok güzel bir tabloyla girmedik açıkçası. Daha doğrusu Billur girmedi, ben yanındaydım sadece. Doktorların hani bunu tedavi edebilecek ilaçları vardı ama tedaviden çok ümitli değillerdi. Fakat Billur yani aslında ortalama üç aya yakın bir ömür biçtikleri oldu. Tabii bunu bize söylemiyorlar ama biz sonradan doktorlarla çok samimi olduğumuz için onun sonradan briefini aldık.
Açıklamasını aldık. Sonrasında kanser sürecini o kadar güzel atlatıyordu ki bütün tümörlerinde gerilemeler oldu. Çok güzel sonuçlar alındı. Hatta doktoru dedi ki biz sizle bir Eylül konuşması yapmak istiyoruz. Yani bence siz bu süreci atlatacaksınız. O sırada vücudu kuvvetlendi, kilo alıyordu, tek başına işlerini hallediyordu. Belki tuhaf gelecek size ama öldüğünde de başındaydım, öptüm. Morgdan alırken de başındaydım, öptüm. Şimdi de biraz önce de başındaydım, öptüm. Hani hala bir parçam ve burada gibi hissediyorum.
Biz onu hep dobralığıyla, dürüstlüğüyle, e, güzelliğiyle hatırlayacağız. Gerçekten öyle bir insandı Billur Kalkavan. Mekanı cennet olsun.
Hep şunu düşünüyoruz Gülşen'le, biraz evvel kuliste de konuştuk. Bunu Billur'la da konuşuyorduk geldiği zaman kuliste. Kimi insanlar yaşarken arkalarına irin, kir ve kötülük bırakarak yürüyorlar, ilerliyorlar. Kimi insanlar da hayatlarının en güzel zamanında, genç ve en verimli olacakları dönemde artlarına bin bir güzellik bırakarak gidiyorlar. İşte nasıl bir yaşam sürdüğünle.
Billur da öyle insanlardan biriydi gerçekten.
Evet ve e, sevgili Buğra on üç yıl ona hayat arkadaşlığı yaptı ve yanından bir dakika olsun ayrılmadı. Yine çok güzel bir söz söylemiş. Onları birbirine bağlayan bu derin sevgi ve güzel cümlelerdi zaten. Ölüm hayatı bitirir ama ilişkiyi bitirmez diyor.
Evet.
Hep aşkla ve sevgiyle anacağını söylüyor. Sadece Buğra değil, bizler de öyle.
Bizler de öyle.
Sevgili izleyiciler, çok değerli bir ismi daha kaybettik ve bizim kuşağın çocukluğu da ne bileyim siliniyor sanki.
Onunla geçti.
O kahramanların gitmesiyle birlikte bin dokuz yüz yetmiş beş iki bin on iki yılları arasında Eurovision Şarkı Yarışması'nın Türkçe sunuculuğunu yapan, e, hazırladığı ve sunduğu programlarla T R T'ye, çocukluğumuza, gençliğimize, önemli dönemlere damga vuran e, televizyon yıldızı büyük usta Bülent Özveren yetmiş dokuz yaşında hayatını kaybetti. Acı haberi de Sebla Özveren eşi verdi. Çok üzgünüm, Bülent'i kaybettik, başımız sağ olsun dedi. Sebla Hanım da hiç yanından ayrılmıyordu. Ee, şeyi hatırlıyordum, Bülent Özveren'in o puanlama sistemi sırasında bizleri yukarıya böyle milli gururla evlerde zıplamamıza neden olan eşsiz sunumunu
O sevincini hatırlıyor musun? Sertab Erener birinci olduğunda iki bin üç yılında.
iki bin üç yılında, evet, evet dinleyelim.
O görüntüleri de bir izleyelim.
Bize sekiz gelirse başa baş olacağız.
Eight points go to Croatia.
Hırvatistan'a sekiz verdi.
La Croatie, huit points.
Ten points to Turkey.
Türkiye birinci. Türkiye birinci değerli seyirciler. Türkiye birinci. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Stockholm'de başlayan maceramız Semiha Yankı'nın aldığı üç puanla sonunculukla tamamlanmıştı. Ondan sonra üç iki defa daha sıfır puanla sonuncu olduk ama bu sene yayın açarken söylemiştim sizlere. Türkiye birinci olursa şaşırmayacağım ama ilk üçe girmezse şaşırırım demiştim. İşte Türkiye burada herkesin söylediği gibi bileğin hakkıyla bu yıl birinci oluyor. Müthiş bir olay yaşıyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Şu anda çok heyecanlıyım. Birazdan bu yayın kapanacak ama Türkiye birinci olduğu için ben sahneye Sertab Erener'in yanına gideceğim ve yayın kapandıktan sonra Sertab Erener'le Türkiye için özel bir röportaj yapacağım. Lütfen ekranlarınız başından ayrılmayın. Salonda müthiş bir tempo var. Herkes ayağa kalktı. İnanın herkes ayağa kalktı. Ellerini havaya kaldırdı. Türkiye'yi tebrik ediyorlar. Hakikaten harika, nefis bir olay. İşte Sertab Erener ve onunla beraber bu güzel sonucu elde eden dört tane kardeşimiz de ekrana doğru geliyorlar. Az sonra sahneye çıkacaklar. Önlerine bir çok güzel bir Letonya sanatçısı tarafından yapılmış bir armağan alacaklar ve yirmi beş yıl sonra, tam yirmi beş yıl bu anı bekledik. Şu anda herkes bana döndü salonda çünkü bak şeyimin önünde Naklen Yayın Kulübü'nün önünde bir tane Türk bayrağı var. Yanımdaki Yunan televizyonundan arkadaşlarım elleriyle işaret ediyorlar, tebrik ediyorlar. Ben ayağa kalktım, sahneye bakıyorum. Herkes bana doğru bakıyor. Hayatımda böyle bir sahne yaşadığım için gerçekten Allah'ıma şükrediyorum. Bu müthiş bir olay, müthiş bir olay. Bu kadar yıldır Eurovision'da bir yere varmak için uğraştık ve bu akşam Letonya'nın başkenti Riga'da kırk sekizinci Eurovision şarkı yarışmasında yayının başında söylediğim gibi Türkiye birinci olursa şaşırmayacağım ama ilk üçe giremezse çok şaşırırım demiştim. Hayır, Slovenya beni şaşırtmadı. sekiz puandan fazla ihtiyacımız vardı. sekiz puan verseler de eğer Belçika ile başa baş olacaktık.
Aa, ben de çok hatırlıyorum.
Ben bugünü dün gibi hatırlıyorum. Nasıl gururlanmıştık, nasıl heyecanlanmıştık.
Yani Bülent Özveren, sevgili Bülent Özveren nurlar içinde yatsın, bütün salon ayakta diyor ama evde ayaktaydık. Zaten yıllarca yani işte o televizyon izleyip de heyecanlanmaya başladığımız o akıl yaşı geldikten <laughs> sonra da Bülent Özveren'i unutmak mümkün mü?
Hepimiz evde ayağa kalktık.
O böyle evin salonunda ayağa kaldırırdı bizi.
Eurovision şarkı yarışması deyince akla gelen ilk isim zaten Eurovision şarkı yarışmasında sesiydi kendisi.
Tek isim. Evet.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, ailesine de sabır diliyoruz.
Nurlar içinde yatsın. Evet.